Önerge hakkında söz isteyen Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Bayram Yılmazkaya. Süremiz 5 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizdeki 6. büyük ekonomi ve sanayinin olduğu Gaziantep ilimizde bilimin ve teknolojinin öncülüğünde mühendislik branşlarının ve eğitimin ön plana çıkması evet doğru bir planlamadır. Ancak doğru olmayan konu şu: bu yeni açılan üniversite yerleşkesi FETÖ bağlantılı bir ailenin mütevelli heyeti olduğu Zirve Üniversitesi olup 15 Temmuz'dan sonra kapatılıp Gaziantep Üniversitesi'ne bağlanmış, 15 Temmuz ek yerleşkesi olarak da 2 yıldır kullanılmaktaydı. Aslında çeşitli nedenler ile bu yerleşkenin yeni bir üniversite olarak açılması yerine Gaziantep Üniversitesi'nin ek yerleşkesi ve birimler olarak kalması daha doğru bir yaklaşım olacaktı. Çünkü hali hazırda Gaziantep Üniversitesi'nde bile öğretim görevlisi sıkıntısı devam etmekteyken böyle plansız ve programsız adımlar bölgeye ve ülkeye büyük zararlar doğuracaktır. Gaziantep kirası ile, suyu ile, yaşam tarzı ile pahalı bir şehirdir. Akademik kariyeri için Gaziantep'e gelen öğretim görevlileri kira ve geçim sıkıntısından, pahalılıktan kaynaklı kariyerini tamamlar tamamlamaz kentimizden maalesef istemese de gitmektedir. Hatta üniversite rektörümüz akademik personel sırf yüksek kiradan kurtulsunlar diye TOKİ destekli konut yapımını hayata geçirmek istemişse de çeşitli nedenlerden ötürü bu proje gerçekleşememiştir. Savaş bölgesi olmasına rağmen sanayi şehri, zengin şehri diye komşu illere verilen geliştirme ödeneği de ilimize maalesef verilmemektedir. Bu da mağduriyetlerde artışa neden olmakta, öğretim görevlilerimizin gidişini hızlandırmaktadır. Ayrıca bu yeni üniversitede sağlık bilimleri, tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesinin bölümleri de açılacakmış. Değerli arkadaşlar, kentimizde eğitim zaten sıkıntılı. Öğretim elemanı sıkıntısı var iken 5. bir tıp fakültesinin olması akıllara ziyan. Bu önemli konuları keşke ilimizdeki 3 üniversitenin rektörleriyle konuşaydınız. Keşke aranızdaki akademik ve akademisyen vekillerimize sorsaydınız diye doğrusu merak ediyorum. Gaziantep Üniversitesi'ne bağlı bir yerleşke olarak devam etse sizin için bir sakınca mı teşkil edecekti? Yine diğer bir yanlış üniversitelerin bölünmesi ve isminin değiştirilmesidir. Değerli arkadaşlar, üniversitelerin ismi kendisi yılların birikimiyle tarihe mal olmuştur. Oxford, Harvard, Cambridge Üniversitesi gibi 200 yıllık geçmişi olan üniversiteler vardır. Bizde de İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, ODTÜ, Ankara, Hacettepe gibi tarihi geçmişi olan üniversitelerimiz vardır. Bunların bilim dünyasında tarihe dayalı saygınlıkları vardır. Öyle yasayı hazırlayan arkadaşların da dediği gibi posta dağıtım ve benzeri süreçlerde emin olun ki bu tarihi isimler asla karıştırılmaz.
O üniversitelerde yapılan bilimsel çalışmalar tüm dünyada anlatılarak marka haline gelmişlerdir. Uluslararası bilim kurulları kendilerine gelen bir çalışma, makale gönderildiğinde önce hangi ülkeden ve sonra da hangi üniversiteden geldiğine bakarlar. Buraları tercih eden on binlerce öğrenciyi, yüzlerce çalışan akademisyeni, bölgeyi ve ülkeyi etkileyen bu kararı ne kadar rahat veriyorsunuz? Doğrusu hayret ediyoruz. Belirli bir adla faaliyette bulunan bir üniversite için o tarihte kazanmış mevcut öğrencilere ve hocalara sormadan isim değişikliğine ve üniversitelerin bölünmesine gidilmesi insan haklarına aykırı olduğu gibi demokratik toplum ve yaşam ilkelerine de aykırıdır. Madem yeni bir üniversite açıyoruz, teknoloji ve mühendislik mekaniğin temel ağırlığı olacak olan üniversitenin adına neden dinimizin kutsal ismini, İslam'ı bu kadar rahat veriyorsunuz? Merak ediyorum doğrusu. Güya yasayı hazırlayan arkadaşlar üniversitenin adına İslam kelimesini koyduklarında Gaziantep'i uluslararası cazibe merkezi haline getireceklermiş. Arkadaşlar, elin adamı Mars'a uzay aracı indiriyor. Bakın biz kışın ortasında sisten dolayı Gaziantep'e uçak indiremiyoruz. Gaziantep'li ve biz bile gidiş gelişte zorlanıyoruz. Uluslararası gelişleri nasıl sağlayacaksınız bilmiyorum. Cazibe merkezi diyorsunuz, Antep'in cazibeliği kalmadı. Artan işsizlik, ekonomik sıkıntılar, esnafın sanayicinin kan aldığı şehir mi cazibe merkezi olacak? Artan Suriyeli sayısı 400 bini geçmiş. Artık bazı mahallelerde Suriyeli gettolar oturmuş, dönüşmüş. Vatandaşımız saat 9'dan sonra o bölgelere gidemiyor. Gece gezmeye korkuyor. Bölgede bireysel kavgalar başladı. Daha 15 gün önce bir gencimiz Suriyeliler tarafından yaralandı ve hala ölümle pençeleşiyor. İşsizlik artmış, gençlerimiz boş geziyor. Maalesef bu gidişle bölgemizde Urfa, Hatay ve Kilis'te Suriyeli mültecilerle toplumsal olaylar artacak endişesi duyuyorum. Buradan da yüce heyetimizi uyarıyorum. Değerli arkadaşlar, mühendislik ve mekanik ağırlıklı üniversiteye İslam Üniversitesi kelimesinin konmasının hiçbir mantıklı açıklaması yok. Bu anayasa madde 131'e, madde 24 son fıkrasına, bilime, ahlaka, sosyal bir...
Toparlıyoruz.
Eğer bu yönde bir ihtiyaç varsa, ki evet bizce de var, gelin hep beraber Türkiye İslam Üniversitesi, Teoloji Üniversitesi, İslam Araştırma Üniversitesi adı altında değerli bir yapı oluşturalım. Bütün dünyanın bildiği, saygı duyduğu bu yapı ile dinimizin doğru tefsir, fıkıh ve ilmi yönünü araştırıp böyle meydanlarda, televizyonlarda sözde tarikat mensuplarının dinimizi karalayan hurafelerle dolu anlamsız sözde fetvalarından kurtaralım. Yalan yanlış hadisler ışığında sahih hadisleri gölgeleyip dinimizin emriymiş gibi kendi ihtiraslarına yönelik halkı kandırmalarını engelleyen bir araştırmacı bir İslam enstitüsü kuralım arkadaşlar. Gelin akıl ve bilim dolu dinimizi hacılardan, hocalardan, tarikatlardan, cemaatlerden kurtaralım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.